Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın 4. bölümünden devam ediyoruz. Bugün videolar çok kötü gidiyor. Çünkü telefonun bir yeri yetmiyor. Mesela 3. bölümde ve önceki çekim çekerken biten videolarda hoşçakal diyemedim. Video hızlıca bitti. O yüzden bu video çok uzun olmayacak. Yani maksimum 10 dakika falan yapmayı düşünüyorum. Yani hadi sizin için 15 yaparım. Zaten kazmalar da kırılıyor. Hemen kazma yapalım buradan kendimize. Tahtamız yok. Mükemmel. Evet arkadaşlar, ben en son bu kadarına ilerlemiştim. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar önceki videoda o kadar şey yapamamıştım. Yani nasıl diyeyim, anlatamadım ki size. Şimdi arkadaşlar ben videoyu çekiyorum, tamam mı? Ben bir baktım, aha alan bitmiş dedim. Ondan sonra videoya hoşça kal demeden bitti. Yani alan yokmuş. O yüzden bitti. Ve arkadaşlar arada bir böyle kuş sesi girerse kuş balkona giriyor çıkıyor, onun seslerdir, merak etmeyin. Mesela şu an girmiş olabilir. Şimdi arkadaşlar bu videoyu ben isterseniz ben video dışındayken burayı yaparım. İstemezseniz de yapmam. Yani ne bileyim. Belki arkadaşlar ben burayı video dışında yaparım. Ve arkadaşlar bakın şöyle şöyle minik minik bakın. Minecraft figürleri var. Nasıl göstersem ki? Allah! Kamerayı kırıyorduk. Bakın şöyle şöyle bu Blaze mesela. Bunun gördüğünüz gibi bakın. Şöyle çok güzel şeyleri var. Mesela bunun adı neydi? Hatırlayan var mı bilmiyorum. Bunlar var. Ondan sonra Wither falan var. Aradığınız her şey var. İşte bunları da böyle koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz eğer Minecraft'a bayılıyorsanız. Ya da seviyorsanız, yani bayılmak zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar ben burayı kare yapacağım. Ondan sonra şeklini mağara gibi yapacağız. Anladınız mı? Anlamadınız mı? Anlamamış olabilirsiniz. Çünkü hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yer her an bitebilir. O yüzden bir tırsmadım da değil.
Bakalım. Çok güzel. Evin girişini çıkışını sonra hallederiz. Sonra. Şurayı kıralım mı kırmayalım. Arkadaşlar şurayı videoda temizleyeyim. Tamam mı? Arkadaşlar bu arada ben video dışındayken böyle tahta falan toplarım. Ondan sonra yani kesinlikle şeyden almayacağım. Böyle ne bileyim şeyden almayacağım. Neydi onun adı? Creative'e girip almayacağım. Yani öyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama arkadaşlar ben yani video dışındayken burayı yapmayacağım. Çünkü yani mesela diyebilirsiniz. Yani deme hakkınız var mı bilmiyorum. Diyebilirsiniz ki yani bilmeden diyebilirsiniz. Abi gittin ne bileyim Creative'den aldın demeyin diye böyle kırdım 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 kırdım.